Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek, kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Evim güzel evim.
Ha? Lemur, Lemur! Uyan çabuk Lemur, sana diyorum.
Boğuluyorum Nazik Hanım. Kurtarın beni.
Panik yapma. Sadece ayağa kalk Lemur.
Hayda. Ne olmuş böyle Nazik Hanım?
Ne olacak? Su borusu patlamış. Sonradan adalıların yapacağı iş ancak bu kadar olur.
Hey Ballı, dün geceki yağmuru sen de duydun mu?
Duyulmayacak gibi değildi Kapar. Yağmurun sesinden uyuyamadım.
Ballı Nazik Hanım her yerde seni arıyor. Söyle hemen sahile gelsin dedi.
Bu kadar önemli ne olmuş olabilir?
Sonunda gelebildin.
Bütün fener su içinde kaldı. Az kalsın boğuluyordum. İyi ki Nazik Hanım vardı da beni ayağa kaldırdı.
Sen hani bütün boruları tamir etmiştin?
Tamir etmiştim Nazik Hanım.
Nasıl tamirse artık. Fenerin içi göle döndü.
Anladım ama o an elimizde ne malzeme varsa onunla yaptık. Yeniden kontrol ederim.
Tabii ki edeceksin Ballı. Fenerin içinde yüzecek halimiz yok ya. Bak bak, gördün mü? Tam şu köşeden patlamış.
Bak bu köşeden de patlamış.
Kesin dünkü yağmurdan olmuştur Nazik Hanım. Sabah nehir yatağı taşmıştı. Su tazyikli gelince boruları patlatmış.
Peki ne yapacağız şimdi?
Hasar büyük. Öyle hemen bitmez. Önce bütün boruları değiştirmem lazım.
Biz ne yapacağız? Nerede kalacağız?
Tabii ki adamızın sahilinde kalacağız Lemur. Unuttun galiba. Adanın her yeri bizim.
İsterseniz sizi kulübemde konuk edebilirim.
Ay yok. Ben öyle kimsenin kulübesinde rahat edemem. Ne öyle tıkış tıkış? Sahile çadır kurarız.
<laughs> Desenize birlikte kamp yapacağız Nazik Hanım.
İşin gücün eğlence Lemur. Çadırı al da gidelim. Sen de bir an önce şu boruları tamir etsen iyi olur.
<laughs> Tam size layık bir çadır oldu Nazik Hanım. Yağmur, rüzgar hiçbir şey işlemez.
Oo, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kimleri görüyorum? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Aslında biraz yorulduk. Birer taze meyve suyu hiç fena olmaz.
Tabii Nazik Hanım, o iş bende. İstediğiniz meyve suyu olsun. Başka isteğiniz var mıydı?
Ne bu havalar kapar? Gören de her gün Nazik Hanım'a meyve suyu taşıyorsun zanneder.
Lemur, Lemur, Lemur. Elbette şimdiye kadar hiç getirmedim. Ama sahilde misafir sayılırsınız. Size hizmet etmek de bana düşer.
Misafir mi?
Testere.
Testere yok ama balta var ballı, olur mu?
Normalde olmaz ama bir deneyelim. Olmuyor. 12-14 anahtar verir misin Cesur?
12-14 yok ama 6 numara olur mu?
6 çok küçük. Pense ver bari.
Pense yok ama karga burnu var.
Bu iş böyle olmayacak. En iyisi gidip Nazik Hanım'dan malzeme isteyeyim.
Bardakları şöyle arkaya alalım. Çiçekleri de önüne koyalım. Daha güzel görünsün.
Ama Nazik Hanım, servis için bardakların önde olması gerekiyor.
Böylesi daha iyi. Alışırsın kapmaz. Şu meyve kasalarını da ayak altından kaldıralım. Hadi artık yerleştirelim. Bunu bu tarafa koyalım. Bunu da bu tarafa koyalım. Ama bu burada daha iyi olacak.
Nazik Hanım, bence de çok güzel oldu. Elinizin değdiği her yer resmen ışıldıyor. Biraz da gidip diğerlerine yardım edelim.
Haklısın Lemur. Onları da parmaklarımın ucundaki muhteşem ışıltıdan, bundan mahrum bırakmayalım.
Merhaba Fili, sana yardıma geldik.
Çok teşekkür ederim ama yardıma ihtiyacım yok.
Var var, olmaz olur mu? Sen farkında değilsin. Ne demişler? Bir elin nesi var, 40 elin sesi var.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var olacaktı.
Doğru.
Gördüğünüz gibi benim de iki elim olduğu için pek zorlandığım söylenemez.
Neyse ne. Şimdi hemencecik evi düzene sokarız. Lemur, şu yerdeki yaprakları kaldırmakla başlayalım.
Durun, ne yapıyorsunuz? Yapraklardan yaptığım bir halı o, yerinde kalsın.
Ha, olur mu öyle şey canım? Yaprağın içeride ne işi var? Hadi Lemur, yaprakları kaldır.
Dinlemiyor da beni. Sanırsın kendi evi.
Ne çabuk bitirdin Ballı.
Ne bitirmesi Nazik Hanım? Daha doğru düzgün başlayamadım bile. Elimizdeki malzeme yetersiz. Sizde ihtiyacım olan aletler var mıdır diye sormaya geldim.
Fenerin arkasında bir depomuz var. Orada aradığın her şeyi bulabilirsin.
Gidip depoya bakayım o zaman.
Hey hey, dur bakalım. Depoya ben olmadan giremezsin.
Misafirperver olacağım derken kendimi paraladım. Sürekli bir şeyler isteyip duruyor. Kapar, meyve suyu getir. Kapar, burası çok sıcak oldu. Yok o yok bu. Bütün gün canım çıktı. Tamam, tamam. Adanın en iyi tur rehberi olabilirim. Ama misafir de misafirliğini bilsin canım.
Nazik Hanım, bu depoda yok yok. Bu kadar malzemeyi nereden buldunuz?
Ballı, boşuna adada her şey benden sorulur demiyorum. Sahile ne vurduysa alıp depoda topladım. Yani yılların birikimi.
Bu ağaç parçaları suya çok dayanıklıdır. Ne kadar da çoklar. Her boy çivi de var. Aa, şuradaki kumaştan da ne iyi yelken olur.
Yeter bakındığın Ballı. Alacaklarını al da bir an önce gidelim.
Tamam, tamam Nazik Hanım. Hemen hallediyorum.
Ballı, yardıma ihtiyacın var mı? Varsa yardım edeyim de şu fenerin işleri hemen bitsin.
Gözlerim yaşardı Kapar. Seni hiç bu kadar çalışmaya hevesli görmemiştim.
Tadilat bitince Nazik Hanım beni serbest bırakacağı için çalışmaya olan isteğim artmış olabilir. Neyse Ballı, az laf çok iş. Sen ne yapılacaksa hemen onu söyle.
<laughs> Bu anı tarihe yazmak lazım. Neyse, çekici uzatmakla başlayabilirsin.
Merhaba Ballı, yardıma ihtiyacın var mı?
Bugün de herkes çok yardımsever.
Desene o zaman Nazik Hanım'ın tek ziyaret ettiği ben değilmişim.
Lemur, su borularının patlaması bir yandan da iyi oldu biliyor musun? Bu sayede sonradan adalıları da bir düzene koymuş olduk. Her istediğimizi de yapıyorlar.
Meyve suyu işinde de çok iyiler.
Bana biraz ekşimsi geldi. Ama yine de fena değil. Kapmaza söyleyeyim de tatlı meyveleri arttırsın. O zaman daha güzel olur.
Ha?
Sana söylemiştim Lemur, sana söylemiştim. Adayı ele geçirecekler demiştim.
Sadece adı olsa yine iyi. Feneri de ele geçirdiler Nazik Hanım.
Görüyor musun? Laf atan da onların tarafına geçmiş. Bunu onların yanına bırakmam. Yürü Lemur. Oh. Size fenere girmeniz için kim izin verdi? Burası benim evim ve eşyalar benim istediğim yerde durur.
Ama böylesi çok daha kullanışlı.
Nazik Hanım, diğer pencereyi de açar mısınız?
Bir zahmet kalk da kendin aç.
Nazik Hanım, bu burada daha güzel oldu.
Kek var mıydı kek?
Oo, ben yaptım. Hem de bol ekşi meyveli.
Nazik Hanım, Nazik Hanım, Nazik
Nazik Hanım, uyanın Nazik Hanım.
Dokunmayın eşyalarıma, dokunmayın. Burası benim evim.
Uyanın, uyanın. Rüya görüyorsunuz.
Ha? Ha?
Toparlan Lemur. Hemen Fener'e gidiyoruz.
Ha, ballı işleri bitirmedik ki. Neden böyle birden apar topar? Niye gidiyoruz?
Neyse ne.
Ha?
Sana gidelim diyorsam gidelim.
Ha?
Bütün eşyalarım yerli yerinde.
Başka nerede olacaktı ki?
Sorma Lemur, öyle bir rüya gördüm ki sonradan adalılar Fener'e yerleşmiş. Her yerdeydiler, her şeye karışıyorlar, hiç susmuyorlardı.
Bu durum bana bir yerden tanıdık geldi.
Senin yapacak başka işin yok mu laf atan?
Ha?
Hem ben kimin işine karışmışım?
Bir düşüneyim. Afili mi desem kapmaz mı yoksa cesur mu? Sen karar ver.
Aslında ben sadece yardımcı olmak istemiştim.
Senin yaptığına yardım değil müdahale denir.
Niye geldiniz? Bitince size haber verecektim. İsterseniz siz çadıra geri dönün.
Yok ballı yok. İnsanın evi gibisi yok. Sen yaparken biz sessiz sessiz bir köşede bekleriz.
İyi, siz bilirsiniz.
Bana Nazik Hanım gönderdi. Hemen açıp okusanız ne yazdığını çok merak ediyorum.
Yolda açıp okusaydın ya.
Postacının öncelikli görevi postayı sahibine herkesten önce ulaştırmaktır. Ne kadar merak etse de kimsenin mektubunu okumaz. Ama posta evine ulaştığında görevi biter. O yüzden bir an önce açıp okusanız iyi olur. <laughs>
<coughs> Herkes hazırsa <coughs> okuyorum. Sayın sonradan adalılar. Görüyorum ki benden çok şey öğrenmişsiniz. Gerek cana yakınlığınız, gerekse kurmuş olduğunuz ada düzeni bunun en büyük göstergesiydi. <laughs> Misafirperverliğinizden çok memnun kaldık. Ha? Kendimle ne kadar gurur duysam azdır.
Cesur, mektubu Nazik Hanım'dan aldığından emin misin?
Yani mektubu Nazik Hanım verdi ama yazan o değilmiş gibi. Ben bir gidip sorayım.
Bence Nazik Hanım da benden çok şey öğrenmiş.
Tabii tabii abicim. Senin kadar mütevazı bir mektup yazmış.
Hadi gözünüz aydın. Sonunda fenerin işi bitti. Sular yeniden akmaya başladı.
Ballı, Nazik Hanım her yerde seni arıyor. Fenerin çatısı su damlatmaya başlamış.
Ne?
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 Olamaz.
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 <laughs> Şaka şaka. <laughs>